Arkadaşlar selamlar sevgiler, ben Ali Mete Hoca. Ee, bayağı uzun zaman oldu arkadaşlar dil bilgisi soruları çözmeyeli, değil mi? Sizler de bunun farkındasınız. Daha önce Cumhuriyet dönemi ile ilgili e, konu anlatmıştık. Sadece bir tane test çözmüştük şiirle ilgili. Ama bunlarla ilgili tabii ki sorular gelecek ileride arkadaşlar. <clears throat> Şimdi e, ne yapacağız? Tabii ki e, dil bilgisiyle ilgili sorular çözeceğiz. Tabii ki bu sizin isteğiniz üzereydi. Bu sorular arkadaşlar benim sorularım değil. E, P R F yanlış hatırlamıyorsam. Yani Paraf galiba, değil mi? Paraf yayınlarının soruları arkadaşlar. Dolayısıyla onlardan aldım soruları. Ee, onlar da e, eminim mutlu olacaklardır, değil mi? Şimdi arkadaşlar e, dilersen birinci sorudan başlayalım. Şimdi soruyu bir sabitleyelim. Bana diyor ki hangisinde sayıların yazımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diyor arkadaşlar. Sayıların yazımıyla ilgili. Bak mesela burada sayıların yazımını hemen ne yapıyordu arkadaşlar? Altını çiziyordu, değil mi? Şimdi ben bunların altını çizdim. Tabii ki sen de bunu aynı şekilde yapabilirsin. İki buçuk kat artmıştır. Şimdi burada e, mantıken senin e, aklına gelecek olan noktadır, değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar bak şimdi bu nokta yanlış. E, iki buçuk değil arkadaşlar. Virgül gelmeli. Dolayısıyla bu şekilde yazımı doğrudur. Ama sen eğer bunu bu şekilde görürsen yanlıştır diyeceksin. Çünkü bu nokta çarpma için kullanılır. Anladın? Bir kullanım alanı daha var. Onu da söyleyeceğim. Mesela burada arkadaşlar dört yüz bin demiş, değil mi? Yani rakamı yazıyla yazmış. O zaman burası doğrudur ve ayrı yazılması lazım. Yarın sizinle on dört otuzda toplantı salonunda görüşebiliriz diyor. Şimdi arkadaşlar bak on dört otuz doğru da şimdi buradaki iki nokta yanlış. Yani ben bunu bu şekilde görmem lazım. Yani tek nokta olarak görmem lazım. Onun dışında bir milyar beş yüz doğru. on altıncı derken bak dikkat et. Burada da on altı kelimesi şuradaki altı I var, değil mi? Eğer I varsa ıncı, yani bu şekilde yazmam doğrudur. Anladın mı? Ben bunu bilerek gösterdim ki burada i'yi normalde rakamla yazacaksın şu şekilde, değil mi? Bu şekilde yazımı doğrudur. Eğer burada eğer i'yi görmüş olsaydın o zaman hata vardı diyeceksin. Ama bu şekilde yani i'sız yazımı doğrudur diyebilirsin. Onun dışında kaldığımız yerden şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım ikinci sorudayız. Şimdi bana ne diyor arkadaşlar? Hangisi yoktur diyor. Bu neyle ilgili? Tabii ki gördüğünüz üzere ses bilgisiyle ilgili arkadaşlar. Burada yapmam gereken nokta benim öncelikle tabii ki e, senin de yapmanı bunu isteyebilirim. Şu delta bitişik yazılacak, öyle değil mi? Peki şimdi burada arkadaşlar bak en mantıklı ya da en kolay bulunabilir olanlar ne? Mesela yumuşama var, değil mi? Bakalım nerede yumuşama var? Bak desteğiyle destektir, değil mi? T yumuşak olmuş, o zaman Adana gitti. Peki onun dışında ne var? Ünlü düşmesi var. Ünsüz düşmesi var, değil mi? Peki ünlü daralması var ve benzeşme var. Benzeşmeyi de bulabilirim. İki tane sertin yan yana geldiği yerlerde, öyle mi? Fısışap ve P Ş T K'nin geldiği yerlerde mesela oluşturuyor, değil mi? Ş ve T yan yana gelmiş. O zaman benzeşme vardır diyebilirsin. Eledim.
Bak burada e, keşif değil mi? Bak dikkat et. Kökü nedir bunun? Keşiftir. İyi düşmüş mü? Düşmüş. O zaman ün düşmesi vardır gitti. Daralma. Ağırlamak. Bak dikkat et. Ağırlıyor. Ben sana sınıfta da söylemiştim. Burada da söylüyorum. Yor ekinden sonra mak mek eki gelebiliyor mu? Geliyorsa buradaki A E daralabilir. Yani Ö, I, U, Ü'ye dönüşebilir. A ağırlıyor oluyor. Bak dikkat et. Ağırlamak ağırlıyor. Dolayısıyla daralma var. Ama ünsüz düşmesi sanırım yok. Tamam mı? Umarım mantığını anladın. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi de üçüncü sorudayız. Hangisi yoktur diyor arkadaşlar. Yine arattırmaya yönelik bir soru tarzı. Şimdi burada e, senin aklını çelebilecek olan kelimeler var şıklarda. Mesela bunlar ne? Adı ne demek arkadaşlar? Zamir, belirteç, zarf, ön ad, sıfat. Bağlacın olduğunu biliyorsun. El, ilgeç de edattır arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsun değil mi? Şimdi burada e, <clears throat> ne bulunabilir hemen kolay basit? Sıfat bulunabilir. Nasıl iletişim? Yeni iletişim, sıfatları gitti. Değil mi? Onun dışında bağlaç hemen bulunabilir. Nerede var? Bak D'da var. Gördün mü? O zaman bu da gitti. İlgeç, edat sebebiyle. Bak diğeri. Buradaki normalde iledir orijinali. Öyle değil mi? V yerine geçmiyorsa, aman diyeyim dikkat. V yerine geçmiyorsa edattı. Sebebi ve kurumların da dikkatini çekmektedir. Oluyor mu? Olmuyor. Yani V yerine geçmiyor. O zaman bu edatları eledim. Peki e, belirteç var mı zarf? Bakalım. Bak burada daha kelimesi. Bak nasıl ortam? Bağlandığı bir ortam. Peki ne kadar bağlanma? Fazla. Dikkat et. Bu sıfatın zarfı. Peki ne kadar fazla? Daha fazla. Zarfın zarfıdır yani belirteç gitti ama zamir yok. Zamir arkadaşlar biliyorsunuz kişi zamiri var değil mi? E, soru zamiri var. E, kendi dönüşü zamiri bunu, bunu, bunu da biliyorsun. İşte işaret zamiri var ama bunlar burada yok arkadaşlar. O zaman dolayısıyla cevabımız ne oldu? Tabii ki adın oldu. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi de dördüncü sorudayız. Hangisi söylenemez diyor. Yine arattırmaya yönelik bir soru tarzıdır. Öyle değil mi? Şimdi sıfat yapan ki. Değil mi? Bak sıfat yapan ki diyorsa yapım ekidir aynı zamanda bu. Ve e, hangi sorusuna cevap verecektir. Mesela gündüzki maç. Hangi maç? Gündüzki maç gibi. Onun için ben ne yapmam lazım? Ki'yi bulmam lazım. Ki'yi buldum mu? Buldum. Bak içindeki besin. Hangi besin? İçindeki besin. Bak sıfat yapan ki'dir. Yani burası doğrudur. Yüklem belirgen çatıdır. Yani kimin yaptığı belli değildir değil mi? Bakalım. Mısırlar döneminde ilaç olarak kullanılan kuşkonmaz bu nedenle kralların sebzesi olarak da anılır. Kim tarafından anılır? L çatı ekini gördün mü? Gördün. O zaman burası doğru.
Dönüşlülük adılı yani dönüşlülük zamiri neydi arkadaşlar? Kendiydi. Hemen kendi kelimesini arıyorum üçte. Bak buldum. O zaman Ceyhan'da gitti. İyilik eki alan birden çok sözcük vardır bakalım. Günümüzde bizim günümüz. En fazla Fransa, İtalya, Çin ve A B D'de yetişen sebzenin Türkiye'deki ilk üretimi Atatürk'ün isteği üzerine. Atatürk'ün isteği derken burası bir, burası iki, birden fazla buldum mu buldum. Dolayısıyla Denizli gitti. Onun dışında düdüklen bileşik fiildir. Bakalım. Ancak tüketim, tüketimin, ancak tüketim şeklinin bilinmemesi, fiyatının yüksek olması, tadının alışılmışlığın dışında oluşu gibi nedenlerle pek tutulmaz. Şimdi bu bileşik fiil olabilmesi için şurada A olması lazımdı. Yani tutulamaz olmalıydı. Ama burada A olmadığı için mantık, mantığı neydi bunun? Tutulabilir. Öyle değil mi? Tutulabilir olmalı. Eğer şuradaki A olsaydı o zaman burası bileşik olurdu ama dolayısıyla A olmadığı için tutulamaz, tutulur. Yani burası geniş zamanının olumsuzudur. Dolayısıyla bileşik fiil değildir. Cevap Edirne oldu. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Umarım mantığını anladın. Evet arkadaşlar, şimdi beşinci sorudayız ve bir beşinci sorumuzda noktalama işareti sorusu hangisi yanlış kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Bak burada ayraç var. Virgül var, noktalı virgül var, kısa çizgi var, kesme işareti var arkadaşlar, değil mi? Peki bakalım. Şimdi e, burada en mantıklı ne? Mesela burada şey, e, kısa çizgi bak yirmi yirmi beş altmış doksan santim birbiriyle ilişkili olan işte Adana, Mersin, işte ne bileyim e, Amerika, Türkiye gibi kelimelerin arasında kısa çizgi kullanılabilir. Denizli doğrudur. Yani ben burada neden başlıyorum aslında? Hemen bulunabilir olanlardan başlıyorum. Sen de böyle yapabilirsin ki eleme yöntemini kullan, doğru cevabı hemen yönelt. Şimdi ayraç içerisinde bak mesela ayraç değil mi bak bunlar doğru mudur arkadaşlar? Bence doğrudur değil mi? O zaman Adana'da gitti. Onun dışında kesme işareti nerede var? Bak Osmanlı Devleti özel isim var gitti. Değil mi? Virgül ve noktalı virgül var. Şimdi bakalım İstanbul'un belli dönemlerin çiçekleriyle, kokularıyla, bak çiçekleriyle, kokularıyla eş görevi sözcük burası doğru. Onun dışında başka virgül temsil eden, gelen, bak burası da doğru. Onun dışında şurada e, bu manolya on iki ay boyunca yapılan dökmeyen, açan, bak dikkat et. Dökmeyen, Haziran açan, bak dikkat et. Şunlar dökmeyen, açan. Bunlar ard arda gelen fiilimsilerin ardına koyabilir demiştik size değil mi virgül? Onun dışında bak dikkat et şuraya noktalı virgül kesinlikle gelemez arkadaşım. Çünkü buraya ne gelmeli? Virgül gelebilir. Değil mi? Ben noktalı virgül koyabilmem için öncesinde bak dikkat et virgülü görmem lazım. Anladın? Virgülü görmem lazım. Dolayısıyla virgül burada doğrudur. Yani şu yukarıda gördüğünüz üzere ama noktalı virgül değildir. Anladın mı? Çünkü bir daha söylüyorum. Noktalı virgülü görebilmen için öncesinde virgülü görmen lazım. Umarım mantığını anladın. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar yine bir sorumuz var. Burada ne diyor? Zaman yani anlam kayması söz konusudur diyor. Şimdi zaman kayması E, anlam kaymasıdır aynı zamanda. Şu demektir arkadaşlar. Cümle içerisinde, bak cümle içerisinde zaman bildiren ifadelerle yüklemin birbirine uyuşmamasıdır. Umarım mantığını anladım. Bak ben burada hemen kelimelerin, dikkatli korunmalı kelimelerin e, altını çiziyorum. Yani yüklemlerin altını çiziyorum. Ve cümle içerisinde zaman ifadesi bulacağım. Eskişehir'in e, Seyit Hadi içerisindeki Küllüoba höyüğünde yapılan kazılarda milattan önce üç bin yıllarında, yani M Ö, evet, bunu bu şekilde okuyacaksın. M Ö diye yıllarında dayanan Anadolu'nun ilk şehir yapılması e, gün yüzüne çıkarıldı. Bak diyelim burada e, çıkarıldı kelimesi arkadaşlar kim tarafından yapıldığı belli değil, değil mi? Dolayısıyla edilgendir ama e, günümüzde dikkat et, burada herhangi bir zaman kayması falan yok. Dolayısıyla Adana'yı eliyorum. Öyle değil mi? Çünkü zaman ifadesi e, şurası zaman ifadesi değildir. Bak dikkat et. Çünkü çıkarıldı derken günümüzden bahsediyor. Öyle değil mi? Dolayısıyla bu herhangi bir e, zaman kayması söz konusu değil. Kazı çalışmalarına Kültür ve Turizm Bakanlığı Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'nün izniyle bin dokuz yüz doksan altıda başlanmış. Bak işte burası zaman bildiren bir ifadedir. Geçmiş mi? Geçmiş. Peki ben ne kullanmam lazım? Misli geçmiş zaman kullanmam lazım. Dolayısıyla duyulan olduğu için burası da doğrudur, eliyorum. Korunmalı şu bitişi yazacak arkadaşlar, değil mi? Onun dışında bak burada kazı alanı buluntular ortaya çıkartıldıktan sonra tabiat e, etkenlerine ve özellikle definecileri karşı dikkatli korunmalı derken bu benim yüklemimdir, değil mi? Pardon, korunmalı yüklemdir. Dolayısıyla korunmalı kelimesi benim yüklemimdir ve ondan önce arkadaşlar herhangi bir zaman ifadesi yok. Dolayısıyla zaman kayması da yok. Eliyorum. Akademisyenler iskelet üzerinde canlanan yaşam sürelerine, yakalandığı hastalıklar ve beslenme alışkanlıklarını bile ortaya çıkartacak. Bak çıkaracak derken burada çıkacak kelimesi benim yüklemimdir arkadaşlar. Do- doğru değil mi? Peki onun dışında zaman ifadesi var mı? Yok. Dolayısıyla zaman ifadesi olmadığı için bunun da ileride anlamı taşıdığı için cümle içerisinde dolayısıyla bir zaman ifadesi olmadığından dolayı da aynı zamanda, değil mi? Yani sadece anlam açısından çıkıyor. İleride olacağı için. Dolayısıyla acak eki, eki kullanılması normaldir. Antropologlar, e, zooarkeologlar ve arkeobotanik alanında çalışanların da bulunduğu ekibe yakında Japonya'dan, Almanya'dan, İtalya'dan mesleklerim, meslektaş, e, meslektaşlarımız katılıyor. Bak burada neden zaman kayması var? Dikkat et. Yakında ifadesi zaman anlamı taşıyor. Dolayısıyla yakında gelmiş mi? Gelmemiş. Daha gelecek. O zaman buraya katılacak olmalı yazmak zorundasın. Dolayısıyla burada ne var arkadaşım? Zaman kayması var, anlam kayması vardır diyebilirsin. Yani mantığını aslında şöyle çalış, şöyle düşünmeye çalış. İstanbul bin dört yüz elli üçte Fethedildi. Şimdi bin dört yüz elli üç ve fethedildi. Bak dili geçmiş zaman var, doğru mu? Şimdi bu bin dört yüz elli üç sen gördün mü? Görmedin. O zaman ne kullanmam lazım? Mişli geçmiş zaman kullanmam lazım. Çünkü, çünkü bu duyulan geçmiş zamandır. Ama burada görülen geçmiş zaman kullanmış. İşte yanlıştır. Fethedilmiş olmalı arkadaşlar. Anladın mı? Bu iki cümlede eğer fethedildi deseydi, deseydi böyle bir örnek verseydi o zaman şey zaman anlam kayması olacaktı. Umarım mantığını anladın. Şimdi de yedinci sorudayız. Bana göre hangisi yazımı yanlıştır diyor arkadaşlar. Gün doğusu, pardon özür diliyorum. Güney doğusu derken ara yönler bitişik yazılı doğru. Her ikisi derken D'da bağlaçtır ayrı yazılması doğru. Başkent kelimesi her zaman bitişiktir. O zaman cevap ne olur arkadaşlar? Ceyhan oldu. Batı Anadolu derken şurası Batı Anadolu büyük yazılması lazımdı. Eğer bu küçük yazılması istiyorsan Anadolu'nun batısı olmalıydı. Değil mi? B harfi o zaman büyük küçük yazılırdı. Yüzyıllardır asır anlamında kullanmış bitişikleri doğrudur. O zaman cevap ne olur arkadaşlar? Ceyhan olur. Arkadaşlar paragraf yayınlarının güzel sorularıyla karşınızda oldum. Değil mi? Bence güzel sorulardı. Tabii ki senin yapman gereken nokta ne? Bunu önce ben sana Telegram grubunda atacağım. Sen de ne yapacaksın? Orada öncelikle kendin çözeceksin. Sonra benim nasıl çözdüğüme bakacaksın ve karşılaştırmanı yapacaksın. Arkadaşlar bundan sonra yine e, dil bilgisi konularıyla, daha doğrusu özür dilerim, e, sorularıyla karşınızda olacağım. E, ama zaman zaman da ne yapacağız? Belli günlerde e, sorularda, edebiyatla ilgili sorularda ne yapacağız? Hem konularını hem sorularını çözmüş olacağız. Neyse fazla lafı uzatmadan e, görüşmek üzere, kendine iyi bak.